Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine öbür serilerimizde olduğu gibi sıfır bir daireyi inceleme videosu yapacağız. Dairenin değeri sekiz yüz elli bin liraymış. Şimdi siz bir daireyi görün, bir bakın, işte bir yorumlarda buluşalım. Hoş geldiniz. Evet, hız kesmeden içeri girelim. İçeri girmeden önce bina gayet makul. Beylikdüzü Yaşam Vadisi'nin sıfırına yapılmış olup asansörlü merdivenli, asansörlü diye hala belirtmek zorundayım ki iki bin yirmi birde bile asansörsüz bina yapanlar var. Onların da canları sağ olsun. İçeri girelim. İçeri kapı güzel düşünülmüş, tasarlanmış, tasarısı iyi. Yani şu anki çağa gayet uygun olmuş. Değil mi? Evet arkadaşlar, önce basit hani odalardan başlayalım, daha sonra banyo, mutfak diye ilerleyeceğiz. Şöyle bir ufak odamız var. Şu şekilde. Ya, bu inşaat, e, inşaatın sahibi ben önce beğeniyorum. Allah var. Gerçekten gayet adam prizlere kadar böyle hani çağa uygun şık detaylar olmuş. Hatta kapıda bile bak şimdiki müteahhitler böyle düz düşünüyor. Tamam mı? En azından bak burada desenler falan var. İnsan gözüne şık geliyor. Bir artısı var mı? Tabii ki yok. Sonuçta çağımız dekorasyon çağı. Hani göz çağı, öyle diyeyim ben size. Parkeler güzel. Hatta parkelerimiz yeni nesil derzli parke düşünmüş herifler. Süpürgelikleri de hakeza yüksek süpürgelik düşünmüşler. O da gayet şık. Bu daire yüz on metre. Her şey düşünmüş. Ebeveyn banyosuna kadar var. Daha tam böyle hani son rötuşlar atılmamış ama olsun. Yine şöyle ufak bir odamız var. Çocuk odası olarak kullanılabilir o da. Avizeyi biz astık arkadaşlar. Avizeye bakmayın. Aynı şekilde gayet modern oluşturulmuş. Tesisat olarak mobil sistem zaten iki önceki videoda hani işte nasıldır, faydası nedir, ıvır zıvır bunlardan bahsetmiştim. Onu da buradaki kartlardan izleyebilirsiniz. Yatak odasına geliyoruz. Yatak odasını severiz. Gel. Yatak odası büyük. Bakın şimdi oradaki beş yüz elli bin lira değerindeki daireyi incelediğinizde daha büyük ve ekstra olarak ebeveyn banyosu kullanmışlar. Tavanlarda falan böyle hani bir aksiyona girmemişler ama malzeme kalitesi benim gördüğüm kadarıyla gayet iyi. Şöyle ufak bir ebeveyn banyosu yapmışlar. Gayet yeterli. Yani zaten daire yüz on metre. Bu adam daha ne yapsın? İki tane banyo yapmış, iki tane de balkon koymuş zaten. Güzel. Yatak odası şöyle bir tık daha büyük olsaymış şimdi düşünüyorum. Buraya, şuraya yatak koyalım bence. Yine şu tarafa dolap olarak herhalde tasarlayacaklar. Yani o şekilde bir kullanım alanı oluşturabilir. Bu evin en beğendiğim kısmı salon olmuş. Salon gayet ferah. Hızlıca geçelim.
Bak, bu detaylar çok hoş. Bu detaylar güzel. Teşekkürler efendim. Evet, salon. Abi şuraya bakar mısın? Ya beş yüz bin liraya ev satıyorlar böyle hani ağır tabirle böyle küçücük salonlar oluşturuyorlar. Yani hiç hiç göze hitap eden bir şey olmuyor. Ekstra burada balkon da var. Bir tane de mutfakta balkonumuz var. Fransız camlar kullanılmış zaten. Fark eder, fark eder. Hiç anlatmıyorum. İşte düğmeler düğmeler gerçekten anlatmıyorum. Ki bak salon olsun diye tavana böyle ufaktan bir dekor da vermişler. Bu da güzel. En azından göz yormuyor. Çünkü o beş yüz elli bin liralık daire şimdi o zaman tabi hoş geliyordu ama daha sonra böyle gözü yoruyor. Çok böyle şaşalı falan bir tık böyle gıcık olabiliyor. Gayet kullanışlı balkonumuz var. Balkon yeterli düzeyde yani iki masa atarsın dolar ama şu an nesile zaten aman aman bir şey yapamazsın. Yani olduğu kadar bu kadar. Geçelim. Ablalarımın dikkatine mutfağa geçiyoruz. Böyle ufak bir portmanto koydurmuş. Ve bunu müteahhit koydurmuş. Ev sahibi değil. Bunu yani şu an öğrendik. Online bilgi aktarıyorum size. İçeri girelim. Bak gayet şık olmuş. Aynalı maynalı ıvır zıvır. Yani bunlar düşünüldüğü zaman çok çok maliyet yok ama müteahhit adına böyle şık bir detay olmuş. İçeri giriyoruz. Şimdi buraya tamam mı müteahhit iş görür düzeyde bir hani ocaktı, efendim bir fırın, ocak, böyle hani dalga iş görür düzeyde bir şeyler koymuş. Mutfak dolaplarını güzel. Bak bunu en azından amatörlü yapmışlar. Hatta şöyle çok şık olmuş. Çok şık olmuş. Yani düşünmeleri bile güzel olmuş. Bu herhalde mermerde zannettiğim kadarıyla en son ne diyorlar, akrilik mermer tarzı bir şey olduğu için yani mutfağın kullanmalı. Hatta şuraya böyle ufaktan bir masa atıp hafta sonu böyle tıkır tıkır kahvaltını yapabilirsin. Güzel detaylar olmuş. Keşke şu doğalgaz borusu gözükmeseymiş ama sağlık olsun. İlktaş'a selam olsun burada. Bir balkon da burada var. Bak burası gayet güzel. Ha ama cephe olarak şimdi şu an saat üç dört civarı. Yani üç dört civarı biraz oturmam dertleşebilir ama bu problemi de ev sahibi çözmüş. Niye? Abi buraya bir cam balkon atmış herif. Tam merkezini falan vesaire koymuş. Biz niye geldik bu daireye? Daire incelemesi hususi olarak çekmek için değil. Kombisini takacağız, gazını açacağız vesaire vesaire vesaire. Bu arada gözüme çarpan diğer bir problem, problem diyorum çünkü burada şu an bir tane bulaşık makinesi yeri var. Buzdolabının yeri yok. Ama herhalde e, ev sahibiyle görüştüğümüz herhalde kendi bu şekilde bir saçma bir tasarım yapmış. Selam olsun Erman'a da burada. Banyoya geçiyoruz. Ana banyomuza. Evet, ana banyomuza geçelim.
Şöyle bir tık daha büyük olabilirmiş. Bunun yanında şu duşakabinin içine farklı fayans kullanması hoş olmuş. Özellikle bakın normalde kırk beş santim ama sırf dolabı burayı doldursun diye böyle ufak bir havlu da atmış. Daha zaten gördüğünüz gibi gömme rezervuar montajı falan yapılmamış. Yıkama kısmını güzel düşünmüş ama hani bir popo çarpma durumu var. Hani keşke bir, biraz bu tarafta olup şu dolaplar bu tarafta olsaymış iyiymiş. Benim bildiğim yani görüştüğüm kadarıyla bunlara kadar müteahhit yapmış. E, daireyi de sekiz yüz elli bin lira istiyor. Şimdi böyle ufak detaylar olunca ister istemez tabii bu fiyatlar ortaya çıkıyor. Ben bu inşaat firmasına epeydir hani hem iş olsun hem de daire gezintisi olsun epeydir yapıyorum. Herifler işlerini biliyor. Ama tabii paraya gelince yapacak bir şey yok. Demir onu gerektiriyor. Hole yani antreye de ufaktan bir ışıklandırma detayı koymuş. Bunlar aslında güzel. Neden? Çünkü göz yormuyor arkadaşlar. Dairemiz bu kadardı. Yani e, altına atabileceğiniz bir yorum vesaire bir şey varsa yorumlarda buluşup konuşabiliriz. Bu arada hani bu tarz sıfır ev ya da daire alacaklar için konuşuyorum. Bu tarz geziler isterlerse eğer buraya adreslerimi bırakıyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz. İşte sıfır ev gez falan tarzı hani bize yardımcı olmak adına bu şekilde e, yardımcı da olabilirsiniz. Anlatılacak başka bir şey kalmadı. Bu arada buranın yani inşaat firmasının adı Cross İnşaat. Diğer sahibinden nokta com veyahut da internette diğer e, yaptığı işleri falan görebilir, inceleyebilirsiniz. Denilecek başka bir şey kalmadı. Kumral Teknik, iyi günler diler.